Sanayi ve Teknoloji Bakanı depremzedelere ve özellikle depremden etkilenen KOBİ'lere, küçük işletmelere yönelik üç milyar T L'lik bir destek oluşturduklarını açıkladı. İzleyelim.
Depremzede KOBİ'lere faizsiz acil destek kredisi geliyor. KOSGEB, Kahramanmaraş merkezli depremlerin etkili olduğu bölgelerde ekonomik ve sosyal hayatın hızla normale dönmesi amacıyla sıfır faizli acil destek kredisi programı başlattı. Program deprem bölgesindeki on bir ilde bulunan ve afetten etkilenen yaklaşık otuz bin KOBİ'yi kapsıyor. Acil destek kredisi programından faydalanacak işletmeler ilk on iki ay geri ödeme yapmayacak. Ardından gelen yirmi dört ayda ödemeler üçer aylık taksitler halinde gerçekleştirilecek. Programla on bir milyar liralık kredi hacmi ortaya çıkacak. Bu durumda işletmelerin kullanacağı faiz veya kar payı maliyeti üç milyar liraya ulaşacak. Bu finansman maliyetinin tamamı KOSGEB tarafından karşılanacak. Yani program sıfır faizli olarak uygulanacak. KOSGEB Acil Destek Kredisi programından imalat yapan, imalata dayalı parçaları tedarik eden, imalata ilişkin onarım faaliyetleri yürüten KOBİ'lerle mimarlık faaliyetinde bulunan işletmeler yararlanabilecek. Programdan işyerleri, küçük sanayi siteleri, organize sanayi bölgeleri veya bunların dışındaki iş yeri kümelenmelerinde bulunan ve hasar görmüş KOBİ'ler faydalanabilecek. Bu durumda olan mikro işletmeler iki yüz elli bin, küçük işletmeler beş yüz bin, orta ölçekli işletmelerde bir milyon liraya kadar kredi kullanabilecek. Hasar durumu ağır ve üstü olan işletmelerde bu limitler yüzde elli artırılacak. Orta ölçekli bir işletme ağır hasarlıysa toplam kredi limiti bir buçuk milyon liraya çıkacak.